Oha, çok konuşmuşum. Konuşmayacağım. Konuşmam hakkımı kullanıyorum şu an. Birkaç bir şey yapayım, güzelleşsin. Çok çirkin oldum. <laughs> Mesut, Mesut Süre reklamı yaptık altmış sekiz abone. <laughs> Başlıyoruz. Tekrardan merhaba, hoş geldin. Yeni bir konseptle merhaba diyebilirim o zaman. Şimdi makyaj videosu uzun zamandır görmüyorum ve ben makyaj yaparken ya da normal da, normalde otururken de izlemeyi çok sevdiğim için yeni bir konsept düşünmeye karar verdim. beş dakikalık challenge olarak şu anlık başlatıyoruz. Ben beş tane böyle e, konsept olan içinde makyajlar yazdım. Arka planda Ayşegül ve Aslı var. Ayşegül bir tanesini seçecek ve seçtikten sonra sadece o makyajı yapmam için beş dakikam olacak. O zaman başlıyoruz. Şimdi sen seçiyorsun, ondan sonra gerildim.
O iki tane geldi.
Tamam.
Evet, ben de geldim.
Kırmızı makyajı çıktı değil mi?
Evet. Gülay bak, benim dediğimi yapalım.
<laughs>
Kırpalım bunu tekrardan hadi. Gülay, bu olmaz.
Tek renk kırmızı makyajı çıktı. Zaten neyse, diğerlerini okumayacağım. Sürpriz. Tamam. Hazırsak o zaman kırmızı makyajı için başlıyorum. Ayşegül zamanlayıcıyı başlattı. Ben de hemen yüzüme... Allah'ım beş dakika olduğunu unuttum. Yaylana yaylana yapacaktım. Akmıyor. Tamam. Bu arada Ayşegül'le sorabilirsin. <laughs>
Hmm. <laughs>
Basit başta heyecanlandın değil mi?
Aslında şeyi merak ediyorum ya.
Ten rengim değişmiş.
Hani makyajla çok ilgisi olmayan biri olarak aslında yazın e, ne tarz ürünler almalıyız ya da hangileri kesinlikle çantamızda olmalı? Cidden soruyorum bunu bilmediğim için. Var mı fikrin?
Bunu kendimi şey gibi hissettim şu an. Bilir kişi. <laughs> Ama değilim.
Ama biraz öylesin.
Ya şey.
<laughs>
E, bence maskara yazın. Gözaltı kapatıcısı ve pembe allık.
Hı hı. Hmm.
Bence bütün kızların makyaj çantası yazın böyle.
Evet, aslında mantıklı. Belki şey olabilir.
Bir de lip gloss. Evet. Yani renkli ya da renkli parlatıcı ya da simli mesela. Balm'ın simli parlatıcılarını çok seviyorum.
Mantıklı.
Bir de şu an yeni ürün arayışında olduğum için tamamen tüm makyaj ürünlerinde eskiye göre cevap verebilirim ama şu an yenisi için sanırım veremem.
Ee, bir de şey sorayım o zaman, bir tane daha gelsin hemen arkasından.
Makyajla alakalı mı? Heyecanlandım.
Yok, e, bakım ürünleriyle alakalı. Mesela önerdiğin bir güneşkremi var mı? Faydasını gördüğün.
<laughs> O da vardı ama şu an o da yok.
Neden?
<laughs> Çünkü hayvanlar üzerinde deney yapan ürünleri kullanmayı bırakıyorum. Yani bıraktım gibi. Artık yenisini almıyorum ama bende olanları bitiriyorum. Yani bittiklerine mesela çok az kalanları attım ama mesela çok yeni aldığım ürünler vardı. Aynı anda makyaj yapmam lazım. O ürünleri mesela bıraktım.
Çok markada var mı peki?
Evet.
Yani çoğu.
Yani güncel hayatta çok kullandığımız markada bunlar var ama şeyde mesela. Mesela Note. Çok bilinen ve çok güzel ürünleri olan bir marka.
Hı hı.
Ya da Golden Rose mesela, bunlar da yok aynen.
Hmm, anladım. Aklımda olsun.
Mesela yeni bir kapatıcı arıyorum çünkü kapatıcı zor ya. Aynı fırçayla bunu da yapayım.
Kapatıcı önemli bir de değil mi? Birden değiştiriyor insanı.
Evet. Heyecanlandım. Kaç dakikam kaldı? üç dakika.
Söylemem.
Ayşegül söylemen lazım.
<laughs> Ee, bence evet, hızlan.
Yüz makyajı yapmasaydım keşke. Çok heyecanlandım.
Sıkıntı yok bence. Ne yapıyorduk? Tek renk makyajı değil mi?
<laughs> Kırmızı. Veya zaten gözümün üstünü tek renk hemen kırmızıya boyu vereceğim. Boyu vereceğim.
Bence de ya. Yaparsın, bu pratik bir şey.
Ama kaşlar önemli olduğu için kaşlarımı silmem gerekiyor tuvalet fırçası. <laughs> Çok heyecanlandım şu an.
Kaşlarının da şekli güzel bu arada.
Teşekkür ederim. <laughs> Şey, iltifat etmeye çağırmışım. Bu arada ben Kiko'yu çok seviyorum marka olarak.
Evet, bir gün belki
Bayağı seviyorum. Ve bence ya şu an mağaza fiyatları nasıl bilmiyorum ama aldığım zamana göre tüm markalara göre çok uygun ve çok kaliteliydi.
hangi ürünlerini daha çok tercih ediyorsun Kiko'nun?
Kesinlikle tonik. Yani bunu herkese söylerim. Toniği mükemmel ve şu an ya bir tane ben de şey ay yapacağımı unuttum bir saniye. Aynı anda konuşup yapamıyorum. Oha çok konuşmuşum. Konuşmayacağım. Konuşmam hakkımı kullanıyorum şu an. Hemen bir kırmızı.
Oo, <laughs> bu kadar hızlı bir başlangıç.
Ne yapabilirim? Ay çok çirkin oldu.
Yaparsın.
Maskara, keşke kırmızı maskaram olsa. Kaç saniyelere de bak söyle. Aa cıvıdık. Şöyle ruja süreyim de. Bir saniye kaldı ben. <laughs> Çok komik oldu.
Bir dakika altı saniye.
Öyle söyle.
Gerçekten.
Oha kırmızı şaka.
Kırmızı ruju da bu kadar hızlı süren ne bileyim yani.
Nazar değdirdin nazar. <laughs> Dur.
Şu an güzelsin ama emin olamadım. Bir dakikanın yarısı bitti.
Oh. Oh. <laughs> Şok içinde. Keşke kamera arkasını görebilseniz.
<laughs> Anlamaya çalışıyorum.
Dur. Ya gereken şey yaptın.
Hmm. Hadi son rötuşları da yap. Rötuş demem. Sanki ev boyuyorsun.
Fırça kalmadı şu an. Fırça bulamıyorum şu an. Çok gerginim. Dur. Gitti concealer fırçası. Kapatıcı fırçası. Concealer ne? Yabancı mıyız biz?
Yanaklarım böyle mi kalacak? Küçük bir eleştiri yapayım.
İşte senin yüzünden.
Aa.
Dur açamıyorum. Çok korkunç. Videoyu durdursam.
Bitti.
<laughs>
Senin dediğin olur.
Bir maskara süreyim, makyajın nasıl değiştiğini görelim bence.
Bence de.
Komik oldu biraz çünkü ruj çok kötü oldu ama neyse beş dakikayı tamamladık hakkıyla. Çok korkunç oldum ya.
Aslında gece için uygunsun ama <laughs> kusurları kapatıyor yani.
Ne kadar <laughs> bunu inan inanmadan söyleme.
<laughs>
Bir dakika dur. O zaman hemen bir maskaramızı sürelim. Bunu sürelim. Tombul maskara. Keşke kırmızıyı biraz daha çok sürseydim. Şimdi şuradan bakayım.
Bence gözlerin iyi oldu yani, far, farı güzel sürdün. Dudakların konusunda bir şey söylemeyeceğim.
beş dakikanın bu kadar hızlı geçeceğini tahmin etmemiştim bu arada. Cildime çok zaman ayırdım yanlışlıkla.
Evet, ben de.
Neyse bu zaman dışı sonuçta.
Sadece allık kaldı ama değil mi? Bitirmedim onu.
Allah sürdüm. Belli olmuyor mu?
Ha, doğru. Evet evet.
Olmuyorsa bu beni üzer.
Yani çok belli olmuyor. <laughs> Buradan baktığımda belli oluyor ama kameradan belli değil.
Ehe. Birkaç bir şey yapayım güzelleşsin. Çok çirkin oldum.
Hayır, çok çirkin olmadın. Sadece dudağını düzelt.
<laughs> Az çirkin oldum.
Fondöten düzelt. <clears throat>
Niye böyle oldu? Çünkü hep bir dakikan var demiştim bana az önce.
Çok hızlı sürdün. Şey çünkü bana bir dakika gösteriyor. Bildirimden baktım ya. Açtığımda bir dakika on saniye falan vardı. İşte öyle inmeye başladı. Büyük ihtimal bir dakika on beş saniyede bire düşürdü kendisi.
Şerefsiz. Kırmızı kalemim vardı benim. Allah beni kahretmesin.
Gözlerin aslında iyi ya. Orada düzeltecek bir şey yok aslında far konusunda.
Aslında gözlerine de kırmızı da gelmez.
<laughs>
<laughs> Şeytan alıyormuşum. <laughs> Dur.
Onu sür zaten, onunla toparlanır iyice. Cidden kötü olmadın Gülay.
Yani ben böyle dışarı çıkarım.
Bence de çıkılır.
Çıkar mıyım?
Çıkılır. Ben mesela bu ruju tercih etmem kırmızı olarak. <laughs> Biraz parıl parıl.
Bence çok güzel.
Ya bu dur.
Ama kötü durmuyorsun işte bak. Kameradan özellikle bir baksana. Kameradan kesinlikle kötü değilsin.
Evet, çok iyi.
Hiç belli olmuyor kötü bir şey.
Hatta highlighter falan da var gibi.
Aha hemen süreyim onu da dur. Zaten toparlıyorum şu an. Balmın highlighter'ı bu.
Aldığın şey kameradan gözükecek kadar yoğun değil, haberin olsun.
Tamam o zaman onu da yoğunlaştırayım biraz. Bol bol.
Tam daha da fazla şey yapma.
Şimdi Deliha gibi oldum. Bıraktım buralara
Oha. Oha.
şu an.
Evet, onu biraz dağıt. Zaten kırmızısın ya.
Amaç zaten kırmızı olmaktı. Maymun. Şaka şaka. Dur. Bunu biraz at.
Çok şey çünkü.
Çok oldu.
Evet, çok oldun.
<gasps> Gerçek Deliha.
Yani kırmızı makyaj için bence gayet kırmızı bir makyaj. Bir tek highlighter sürdüğümde iş bitiyor bence.
Evet.
Güzel bol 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 bol.
Oha, highlighter sürdüğünde bence bayağı iyi olacaksın. Baksana buradan çok iyi gözüküyorsun hatta.
Allah'ım gerçekte böyle dışarı çıkmam. Yani bu allığı sürmeseydim çıkardım.
<laughs> Şey böyle sanki bir tık otuz yaş makyajı gibi değil mi?
Oh, her yerimizi bulayalım. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Hayır hayır. Yani sen gerçekte böyle çıkmazsın ama otuz yaşında olsan o olgunlukla çıkılabilir gibi.
Şeyle çıkarım bu arada.
Yani şu an yaşın kaldırmaz dudağındaki olmasa ya da.
Allığı sayma. Dudağımla çıkarım. Gözüm yani ayrı ayrı, aynen ayrı ayrı çıkarım.
Biri olmayacak. Gözün bence çok iyi zaten.
Şey değil mi? Suratımın bu tarafını çok sevdim şu an. <laughs> Mesut, Mesut Süre reklamı yaptık altmış sekiz aboneme. <laughs>
Kapat. <laughs>
O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadardı. Görüşürüz. Çok utandım yine.